Selamün aleyküm arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimiz e, inşallah Allah nasip ederse e, müekket sünnetler, namazın müekket sünnetleri, gayri müekket sünnetleri, işte farzları nasıl kılacağız? Yani namaz konusunu e, işleyeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Ee, evet, dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar günde beş vakit namaz var. Ee, sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazı olmak üzere. Ee, sabah namazı dört rekattır. Ee, ikisi sünnet, ikisi farzdır. Ee, sabah namazının e, sünnetinde birinci rekatında e, Kafirun suresini, ikinci rekatında e, İhlas suresini okumak e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, tavsiye etmiştir okumayı. E, İki rekat sünnet, iki, iki rekat farz normal, e, herkesin bildiği gibi namazı kılıyoruz. E, ama öğle namazı, ikindi namazı, işte akşam namazı, namazı, yatsı namazı, yani üç veya dört rekatlık namazlarda ise e, farklı kurallar var arkadaşlar. İnşallah güzel dinlerseniz e, sizler ibadetinizi yaparken bize de sadakayı cari olarak ulaşır Rabbimizin izniyle inşallah diyorum. Arkadaşlar öğle namazını diyelim şimdi. Öğle namazı on rekat, dördü ilk sünnet, dördü farz, ikisi son sünnet olmak üzere on rekat arkadaşlar. Ee, öğle namazının ilk e, dört sünnetinde niyet ettim Allah rızası için e, öğle namazının ilk e, dört sünnetine, ilk sünnetine de diyebilirsiniz. E, iki rekat e, kıldıktan sonra namazımızı e, otururuz tahiyyatta, ettehiyyatı okuruz, tekrar ayağa kalkarız. Ayağa kalktığımız zaman e, besmele ile başlar, e, Fatiha, işte Zamm-ı Sure yani e, ek bir sure okuruz. Tekrar rükumuzu, secdemizi yaparız. E, ondan sonra tekrar dördüncü rekat ayağa kalkarız. Yine besmele ile başlarız. Fatiha'yı okuruz. Yanına bir ek sure okuruz. Ee, yine e, rükumuzu, secdemizi yaparız. İkinci oturuşta tahiyyatı, salli barikleri biliyorsak Rabbenaları da okuruz. Önce sağ tarafımıza, sonra sol tarafımıza selam veririz. Dört rekat namazı tamamlamış oluruz. Diyeceksiniz ki sabah e, namazını ayrıntılı neden vermediniz de bunu veriyorsunuz? Çünkü sabah namazında e, e, ekstra bir şey e, olmadığı için, normal herkesin kıldığı gibi iki rekat sünnet, iki rekat farz olduğu için söylemedim. E, ama öğle namazının sünnetini kıldık. Gelelim şimdi kurala. Öğle namazının dört rekat farzına niyet ettik. Dört rekat farzını kılıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya. E, te, e, tekbir aldık. İftitah, iftitah tekbirini Allahu Ekber dedik.
İlk önce biliyorsunuz bütün rekatlarda aynı şekilde ilk başladığımız zaman önce besmele çekilmeden, Euzu besmele çekilmeden Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'yi okuduk, Euzu besmeleyi çektik. Ondan sonra bir Fatiha okuduk. Fatiha'dan sonra bir ek sure yani Zamm-ı sure okuduk. Ondan sonra rükümüzü, secdemizi yaptık. Tekrar ikinci rekata kalktık. Bu sefer Sübhaneke yok ikinci rekatta. Besmelemizi çektik, Fatiha'mızı okuduk. Ek bir sure okuduk. Ee, rükümüzü, secdemizi yaptık. Birinci oturuşta sadece tahiyyat okuduk. Üçüncü kalktığımızda e, arkadaşlar besmelemizi çekiyoruz. Fatiha'yı okuyoruz. Fakat yanına bir ek sure okumuyoruz arkadaşlar. Dört rek- üç rekatlık veya dört rekatlık farz namazlar bu şekilde. İlk iki rekatında Fatiha'dan sonra ek bir sure okuyoruz. Son iki rekatında Fatiha'dan sonra ek bir sure okumuyoruz. Fatiha'dan sonra rükümüzü, secdemizi yapıyoruz. Tekrar e, kalkıyoruz dördüncü rekata. Yine besmeleyi okuyoruz. Fatiha'mızı okuyoruz. Ek bir sure yine okumuyoruz. Rükümüzü, secdemizi yapıyoruz. İkinci rekatımızda, e, ikinci oturuşumuzda pardon, e, önce tahiyyat, sonra salli barikler. Biliyorsak Rabbenaları okuyup önce sağ tarafımıza sonra sol tarafımıza selam verip Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye e, dördüncü rekat, dört rekat farz namazımızı da kılmış oluyoruz. İki rekat son sünnetimiz yine aynı sabah namazındaki kıldığınız sünnet gibi, onu da yine açıklamayacağım. Ne dedik? Üç rekatlık veya dört rekatlık namazlarda bu şekilde olacak. Yani e, he, e, ilk iki rekatında Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okuyoruz. Yani ek bir sure okuyoruz. Son iki rekatında, üç rekatsa son üçüncü rekatında, dört, dört rekatsa son iki, iki rekatında Fatiha'dan sonra ek bir sure okumuyoruz arkadaşlar. Ee, ikindi namazının e, farzı, e, sünnetini kılalım. İkindi namazının sünnetinde de yine farzları aynı dedik. Üç rekatlık veya dört rekatlık namazlar bu şekilde olacak. Ee, ilk iki rekatında Fatiha'yı okuyoruz. Son e, Zamm-ı Sure okumuyoruz. Son iki rekatında e, Zamm-ı e, Zamm-ı Sure okumadan Fatiha'yı okuyup sadece e, rükümüzü, secdemizi yapıyoruz. Eğer dilim e, sürçerse e, affola diyelim. Okuldan geldim. E, yani şu anda yorgunum demeyeyim, Rabbime şikayet gibi olmasın elbette ki ama e, gayret ediyorum e, size video, video hazırlamaya. İnşallah faydalanacaksınız.
E, ikindi namazının e, dört rekat sünnet, dört rekat farz, sekiz rekat biliyorsunuz. E, sünnetini açıklayacağım. Çünkü sabah, e, öğle namazının farzıyla ikindi namazının farzı aynı kılınacak. Yani son iki rekatlarda e, Ekbe sure okumayacağız. İlk iki rekatında okuyacağız Fatiha'dan sonra Ekbe sureyi. Sünnete gelelim şimdi. E, bu e, müennet, e, müekket sünnet ve e, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar müekket sünnet e, ve gayri müekket sünnet olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bütün namazların yanındaki e, sünnetler e, ya, e, fa, ikindi namazıyla yatsı namazının ilk sünnetleri dışındaki bütün sünnetler e, müekket sünnetlerdir. Yani Peygamberimiz aynı zamanda buna ne denir? <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yine aynı şekilde e, bu ikindi namazıyla yatsı namazının ilk sünnetlerinden başkası e, müekket sünnettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, elinden geldiği kadar bu sünnetleri terk etmemiştir. Ama ikindiyle yatsı namazının e, ilk dört, dörder e, rekat olan sünnetleri ise gayri müekket sünnettir. Aynı zamanda müstehap da denilir. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar müstehap da denilir. Gayri müekket sünnetleri. Gayri müekket sünnetler nelerdir? Nasıl olur? Ee, onu açıklayalım şimdi. Ee, gayri müekket sünnetler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazının ilk dört sünnetiyle e, işte zaten tek sünneti var ikindi namazında. Yani dil alışkanlığı. Dört rekat sünnet, dört rekat farz. E, dört rekat sünnetinde ikindi namazının, e, yatsı namazının da ilk dört rekat sünnetinde diyelim. Bu ikisinde sünnetleri diğer namazlar gibi yine başlıyoruz. Bütün rekatlarda ilk başladığımızda zaman e, Enzu Besmele çekmiyoruz arkadaşlar. Niyet ettikten sonra, tekbir aldıktan sonra e, namaz için Sübhaneke'yi okuyoruz. Sübhaneke'den sonra Enzu Besmele, ondan sonra Fatiha, ondan sonra yanına bir ek sure, ondan sonra rükümüz, secdemiz. Ee, ikinci bir defaya kalktıklarımızda ikinci, üçüncü, dördüncü rekatlarda Sübhaneke okunmuyor. İlk namaza durduğumuz zaman, mesela e, sünneti kılarken ilk sünnete durduğunda, farzı kılarken ilk farza durduğunda, e, son sünneti kılarken ilk durduğunda, ilk durduğumuzda yani rekatlara ilk başlar, başlarken Sübhaneke'yi okuyoruz. Ondan sonra e, söylediğimiz gibi e, Enzu Besmele, Fatiha ve Ekbe Sure. E, sünnetimizi diğer namazlar gibi yine e, Niyet ettim Allah rızası için e, ikindi namazının sünnetini dedik. Dört rekat zaten biliyoruz. Dört rekat desek de olur, demesek de olur. E, ilk iki rekatını e, normal e, kıldık. E, Sübhaneke ile başladık. Euzu Besmele çektik. Fatiha'yı okuduk. Yanına bir ek sure okuduk. Rükümüzü, secdemizi yaptık. İkinci rekata kalktık. Bu sefer Sübhaneke okunmuyor biliyorsunuz. E, Besmele çekiliyor. Fatiha okunuyor. Yanına bir ek sure, zamm-ı sure okunuyor. E, rükümüz, secdemiz yapılıyor. Birinci oturuşta tahiyyat okuluyor, e, tahiyyat okunuyor. Aynı zamanda yine e, salli barikler de okunuyor arkadaşlar. İşte bu kural e, gayri müekket sünnette bu kural var. Hani normalde birinci oturuşta e, tahiyyatı okuduğumuz zaman e, salli barikleri okumadan ayağa kalkıyorduk ve normal e, namazımıza devam ediyorduk. Ama bu müekket sünnetlerde ikindi ve yatsı namazlarının bu dört rekatlık sünnetlerinde iki rekatı kıldıktan sonra birinci rekat, e, iki rekatın sonunda birinci oturuşta e, tahiyyattan sonra salli barikleri de okuyoruz. Ayağa kalktığımız zaman üçüncü rekatta namaza sıfırdan yeni rekata başlıyormuş gibi Sübhaneke'yi okuyoruz. Euzu Besmele çekiyoruz. Ondan sonra Fatiha, ondan sonra yanına bir ek sure, rükümüz, secdemiz, tekrar dördüncü rekata kalkıyoruz. O zaman Besmele çekiyoruz. Fatiha, e, <clears throat> yanına bir ek sure, e, rükümüz, secdemiz. Ondan sonra oturduğumuzda ikinci oturuşta e, tahiyyat okuyoruz, salli barikleri, Rabbenalarda yine biliyorsak okuyoruz. Önce sağ tarafımıza, sonra sol tarafımıza selam veriyoruz. Yatsı namazının da e, dört rekatlık sünneti aynı bu şekilde kılınıyor. Yani ilk iki rekatı kıldıktan sonra e, birinci oturuşta e, salli barikleri de okuyoruz biz. Yani kural bu şekilde. Salli barikleri okuyoruz. Ayağa kalktığımız zaman üçüncü rekatında da namaz e, rekatımıza ilk başlıyormuş gibi Sübhaneke ile başlıyoruz. Bu sadece e, ikindi namazıyla yatsı namazlarının sünnetleri için geçerli. Yani dört rekatlık sünnet için geçerli. Bu kural bu şekilde. E, buna da gayri müekket sünnet deniyor, müstehap da deniyor aynı zamanda. Peki gayri müekket sünnet ne, ne demek? Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ikindi namazının e, dört rekat sünneti ve yatsı namazının ilk dört rekat sünnetini bazen e, kılar, bazen terk eder, edermiş. Yani e, müekket sünnetlerde, diğer sünnetlerde bu şekilde değil ama ikindi namazının ilk sünneti ve yatsı namazının dört rekatlık ilk sünneti, yani ikindi de, ikindi de zaten tek sünnet var. Yatsı namazının dört rekatlık ilk sünneti bu şekilde kılınıyor.
Yani arkadaşlar kısaca tekrar edeyim. E, müekket sünnetler e, namazların e, yanında kılınan e, bütün e, bu iki yatsıyla e, ikindiyle yatsı e, dört rekatlık e, sünnetten hariç diğer sünnetlerde, son sünnetlerde fark etmiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, terk etmemeye gayret etmiş. Terk etmemiş yani kısaca. Terk etmemiş. Bizler de terk etmemeye çalışalım sünnetlerimizi. Ama dediğim gibi e, gayrimüekket sünnetlerde e, çok nadiren acil bir durum olduğu zaman, her zaman değil, e, yanlış anlaşılmasın yine, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem önemli acil bir durumlarda e, <clears throat> e, bu sünnetleri terk edermiş. O, o yüzden müekket sünnet denmiş. Ama kıldığımız zaman e, bu şekilde kılacağız arkadaşlar. E, üç ve dört rekatlık e, farz namazlar dedik, e, bu şekilde kılınıyor. E, ikindi namazının dört rekat sünnetiyle yatsı namazının ilk dört rekat sünnetinin ortasında yine e, tahiyyattan sonra salli barik okunuyor. Kalktığımızda tekrar e, sıfırdan başlar gibi Sübhaneke ile başlıyoruz. E, üç ve dört rekatlık farz namazlarda da arkadaşlar e, İlk iki rekatlarında Fatiha'dan sonra ek bir sure okunuyor. Son iki rekatlarda e, Fatiha'dan sonra ek bir sure okunmuyor arkadaşlar. E, yatsı namazının Yatsı namazının üç rekat vitir namazı var arkadaşlar. Burada göstermişim. E, vitir namazını da yazmışız. Vitir namazı üç rekattır. üç rekatlık vitir namazını e, aynı şekilde e, niyet ettik, Allah rızası için niyet ettim e, vitir namazını kılmaya diye niyet ediyoruz. İki rekatını normal namaz e, kıldığımız gibi Sübhaneke ile başlayıp Enzu Besmele, Fatiha, Ek bir sure, iki rekat öyle kılıyoruz. E, ondan sonra e, birinci oturuşumuzda <clears throat> Birinci oturuşumuzda e, tahiyyatı, tahiyyatı e, duasını okuyoruz. Ayağa kalkıyoruz. Ondan sonra besmele çekip Fatiha'yı okuyup bir ek sure okuyoruz. Ondan sonra ellerimizi aşağıya salıyoruz. Allahu Ekber diye tekrar e, elimizi bağlıyoruz. Ondan sonra e, kunut duaları okunuyor arkadaşlar. Orada kunut duaları okunuyor. Kunut duasını bilmeyenler Rabbena duasını da okuyabilir orada. Yani dua niteliğinde olanlar okunabiliyor arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar olsun. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.